Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin ya Rabbel alemin. Dersimiz kunut dualarının tasihi hurufu ve tilaveti. Tekbirin tilaveti hususunda önceki derslerimizde bilgi vermiştim. Lafzatullah'ta lam harfi lafzatullah'a özel olarak kalın tilavet edilecekti ve tok bir ses vereceğiz. Allahümme. Kur'an tilavetinde dammeli, ötreli harflerde dudaklarımız daima ileride olacak. Damme sonrasında fetha veya kesre harflere geçişte dudaklarımız önceki normal durumuna geri gelecek. Şeddeli nun tilavetinde bir elif miktarı veya iki hareke miktarı duracağız. Nun harfleri her zaman aynı sesle tilavet edilecek ve diğer harfler. Elifba harflerinin tilavetinde önceki derslerimizde de ifade etmiştim. Değişmeyen sakin halidir. Yani n, s, v gibi sesler değişmez. Harekesiyle harekeye uygun olarak seslendirme yapılır. Harfin harekesine göre sesin sakin hali ifade edildikten, telaffuz edildikten sonra hareke sesine geçiş yapılır. Misal, nun harfinin sakin sesini daha önceki dersimizde ifade etmiştim. Sakin nun sesi verildikten sonra damme sesine geçiş yapılır. Nesteinuke, u'nun kalınlığı harfin sesine yansıtılmaz. Nu şeklinde ifade edilmez. İkinci bir husus, hem sıfatlı harflerin cezimli olarak gelmesi halinde ses akıtılır, kesintiye mahal vermeden sonraki harfe geçilir. Ve nes tağfiruke değil. Sinle T arasında mesafe bırakmayacağız. Ve nesteğ, ve nesteğ. Kesre hareke doğal olarak ince ses verecektir, iyi sesi verecektir.
Diğer harekelere geçişlerde tolere olmaksızın her harfin sesini, harekesini tilavet edeceğiz. Ve nestağfiruke, öncesi kesra diye ra'nın harekesini incelterek ü'ye çevirmeyeceğiz. Cezimli H harfini burada vurgulayarak göstermemiz gerekiyor. Vakıf yaptığımız için kaf harfinde bir cezim oluştu. Burada hangi tecvid kaidesi olduğunu da söyleyiniz. Evet, meddi arız oluştu. Harfi metten sonra sükûnu arız geldi. Meddi arız. 4 elif miktarı uzatacağız. Ve nestehdi. Cezimli hemze özel bir sestir. Cezimli hemzeyi sadece tutacağız ve bırakmayacağız. Bırakma sesini vermeyeceğiz. Yani ve nu'u minu değil. Ve nu minu. Peki cezimli hemze harfini tuttuktan sonra, cezimini tuttuktan sonra bırakırsak ne olur? Bir tecvid kaidesi oluşur. Fakat hataen oluşur tabii ki. Hangi tecvid kaidesi oluştuğunu bulunuz. Ders sonunda ifade edeceğim. Türkçe telaffuzlarda sesi uzatıyoruz. Nu minu şeklinde. Bu konuşma sesinde doğaldır. Lakin tilavet sesinde bu uzatmayı yapmayacağız ve cezimli hemzeye vuruş yapacağız bırakmadan. T ince, ince T harfinden nispeten kalın U harfine geçiş yapacağız. Ve ne tubu değil ve ne tu, tu ve ne tubu. Kaf harfinde cezim oluştu. Arızi cezim. Burada hangi tecvid kaidesi oluştu? Evet. Öncesi fethalı, cezimli ya harfinden sonra arızi cezim gelmiş, meddi lin. Burada hem sıfatlı harfler cezimle gelmişler. T ve şin akıtarak tilavet edeceğiz. Yine arızi cezimler oluştu. H harfi de hem sıfatlıdır. Burada da idgamı meal gunne oluştu. Sakin nundan sonra ya harfi gelmiş. İdgam dediğimizde idgamlı harfi sonraki harfin içerisinde kaybediyoruz. İlk kunut duasını tilavet ederek ikinci kunut duasına geçelim.
Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik.
Ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyk. Ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Ve nakhle'u ve netruku men yefcuruk.
Şeddeli ya harfinde ses tıkanması yapmadan akış vermek gerektiğini daha önce beyan etmiştim. Yoksa gunne sesi gelir ve bu da lahni celi olur. Vav ile lam harfi arasında vurgu yapacağız. Veleke değil ve leke. Nundan sonra ince nun harfinden sonra kalın bir sat harfi gelmiş. Nunun harekesi de damme. Nun harfini ince okuyacağız. U sesine geçiş yapacağız. Sonra da kalın sat harfine geçeceğiz. Nusalli değil, nun ince. Ve leke nusalli. Ve leke nusalli. Nun sesi ince, U kalın, sat kalın. Vakıf yaptığımız için sonda cezim oluştu. Galgale ile dal harfine vuracağız. Aynı şekilde galgale oluştu. Cezimle duracağız. Burada da cezimle duracağımız için yine galgale oluştu.
Ders içerisinde cezimli hemzeyi tuttuktan sonra titreştirerek bırakırsak hataen hangi tecvidi yapmış oluruz diye sormuştum. Hemzeye galgale yaptırmış oluruz ki bu doğru olmaz.
Kunut dualarını tilavet ederek dersimizi bitirelim.
Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyk. Ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Ve nakhle'u ve netruku men yefcuruk. Allahu Ekber.
Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nehşâ azâbek. İnne azâbeke bil kuffâri mulhiq.
Allah'a emanet olunuz.